Ergün Bey soruyor. B on iki eksikliğim var. Nasıl giderebilirim? Yayını dikkatli izliyorum. Buyurun.
Evet, şimdi bakın tekrar söyleyeyim, hatırlatayım. Bitkilerde, sebzelerde, meyvelerde, tahıllarda, işte baharatlarda B on iki yoktur. Ancak, ancak bir B on iki vitamini eksikliğiniz var ise mutlaka doktorunuzla konuşmanız lazım. Yani çok önemli bir vitamindir B on iki. Bilinen bütün vitaminler içerisinde farklı bir özelliği vardır B on ikinin. Metal içeren tek vitamindir B on iki. Kobalt. Kobalt atomu vardır merkezinde. Dolayısıyla B on ikiyi biz gıda üzerinden alabilir miyiz? Tek bir sebze var, lahana. Lahanayı B, lahanaya B on iki ürettirebilirsiniz. Bunu ben hediye, evet, hediye kızımızdan rica edeyim nasıl e, bunu yapacaklarını.
Şunu bir ürettirelim mi hocam? Geçelim mi masamızın başına? Aktüel kameramızı da rica edelim. Buyurun hocam.
Evet. Şimdi bir defa çok e, temiz çalışılması lazım bunda.
Bu önemli. Ben şöyle geçeyim.
Şimdi evet. Lahananızı kesiyorsunuz. Evet. Evde bunu kendiniz yapabilirsiniz. Kaplarınızın çok temiz olması lazım. Ee, ona e, dikkat edin. Bakın şimdi lahanadan, lahana tüketerek veya kaynatıp suyunu içerek şey yapamazsınız. B on iki alamazsınız. Lahananın yapraklarında belirli bakteriler var. Şimdi biz bu bakterileri harekete geçireceğiz. Önce e, gösterdiği şekilde lahanalarınızı, e, lahananızı doğrayacaksınız. Evet. Hediye kızım o kadar yeter.
Yeterli.
O kadar yeter. Biz gösterme anlamında. Onu tekrar doğrayacaksınız. Evet. Örnek olarak gösterme anlamında. Evet.
Evet hocam, orada çok çok miktar değil, yani az bir miktar.
Evet. Az ben örnek olsun diye gösterdim.
Örnek.
Bu kavanozunuzun büyüklüğüne göre bunu şimdi e, kaba alıyorsunuz. Evet. Bravo. Şimdi arkasından bunun içerisine bir miktar tuz ilave edeceksiniz.
Normalde e, bu büyüklükte bir lahanaya bir yemek kaşığı tuz ilave etmemiz gerekiyor.
Evet. Yani yarım lahana, e, burada gördüğünüz lahananın <clears throat> eğer yarısını kullanacaksanız ne yapıyorsunuz? Bir yemek kaşığı tuz ilave edersiniz. İşte buradan e, biraz bir çay kaşığı kadar bunun içerisine ilave edeceksiniz. Kafidir.
Evet. Evet, sonra bunu kimyon, evet.
Hocam bu isteğe bağlı oluyor.
İsterseniz kimyon ilave edebilirsiniz veya kimyon tohumu da ilave edebilirsiniz ve bunu bunu evet gördüğünüz gibi biraz sıkıştıracaksınız böyle, suyunu bırakmaya başlayacaktır bu. Evet. İyice sıkı, sıkıştırıyorsunuz onları, elinizde presliyorsunuz.
Yani şu ana kadar be, beyaz lahanamıza tuz koyduk
Tuz koydunuz. Kimyon tercihe bağlıdır, şart değildir.
ve yoğuruyoruz.
Evet. Evet.
Ne kadar böyle yoğuracağız hocam? Yumuşayana kadar.
İşte yarım dakika filan yeterlidir o.
Tamam.
Sonra bunu kavanozunuzun içine alıyorsunuz. Bakın tekrar söylüyorum. Kimyon koymanız şart değil. En uygunu, Avrupalılar bunu kimyon tohumuyla yaparlar. Almanya'da, Avusturya'da, İsviçre'de e, çok yapılır bu. Ama çoğu bunun içerisinde B on ikinin geliştiğini bilmez. Hiçbir yerde de yazmaz. Evet. Şimdi bunu bastırıyorsunuz. Evet. Bu suyunu bırakmaya başlayacaktır. Bunun kabarmaması lazım. Kabarmaması için ne yapacaksınız? Üzerine temiz ağırlık koyacaksınız. Evet, bir taş koyacaksınız. Evet, ağzını da bunun bezinizle, çünkü fermantasyon başlayacaktır. Bir bezle veya bir kağıtla, havayla, çünkü gaz çıkışı başlayacak. Bunu kapatacaksınız. Evet. Mutfağınızdaki karanlık bir dolaba bunu koyacaksınız. Orada evet, güneş ışığı görmeyecek ve dört beş gün bu bekleyecek orada ve ekşidiğini göreceksiniz.
Güneş ışığı görmeyecek.
Değerli izleyicilerimize ben şunu da söyleyeyim. Yani bunu iyice vıncıklamaları lazım ellerinde. Bu suyunu bırakmaya başlayacak. Ha, yani lahanaların hiçbir zaman suyunun üstüne çıkmaması lazım. Onun, orada bir takım küf oluşumları olabilir. Çekinmesinler, onu kaşıkla alabilirler ama temiz çalışmaları lazım. Bakın hanımlar gayet iyi bilirler. Turşu kavanozları vardır, turşu kapları vardır.
Evet.
Elinizle onu çıkartıp alırsanız ertesi gün küflendiğini görürsünüz. Yani onu mutlaka bir şeyle, kıskaçla almanız lazım. Hiçbir zaman el değdirilmez şeye. Yani küpün içine veya kabın içerisine. Çünkü mantarlaşma başlıyor. Evet, bu beşinci günden itibaren bunun ekşidiğini göreceksiniz. Buna Avusturyalılar İsviçreliler, Almanlar meşhur, bunun adı Sauerkraut dedikleri, işte ekşitilmiş. Efendim bunun içerisine asetik asit koyarsanız, yani sirke ilave ederseniz bu iş olmaz. Burada işte e, lahananın yapraklarında ve sıkıştırdığınız zaman açığa çıkan izotiyosiyanatlar ve kükürtlü türevleri ne yapıyor? Bakterilere, yapraklarının üzerinde doğal yapısında olan o bakteriler B on iki vitaminini ne dönüştürmeye başlıyorlar etkin maddeleri. Hüseyin, bir örnek vereyim. Anne bebeğini emziriyor değil mi?
Evet.
Annenin süt kanallarında bifidus bakterileri vardır. Bebek anneyi emerken sütle beraber bunu alır. Sütün içerisindeki kazein hazmı çok zor olan bir proteindir. İşte o bakteriler kazeinin bebeğin bağırsağında parçalanmasına neden olur. O bakteriler. Yani kazein hazmı çok zor. İşte onun benzeri, yani bakteri derken bunu söylemeye çalışıyorum. Ee, çok sağlıklı bakteriler var çünkü. Şüphesiz ki zararlı olanlar da var. İşte bu şekilde lahana suyunu bırakmaya başlayacaktır ve ağzını ya bir kağıtla veya bir havluyla veya mutfağınızdaki bir bezle onu gerdirerek etrafına da lastik.
Lastikle de kapatıp
Evet, bunu beşinci günden itibaren bu e, lahanaları tükettiğinizde ekşi lahana oluyor bu.
lahanayı yiyecek, yiyecek değil mi hocam?
Evet, tüketecekler. Evet.
Tüketecekler. Yani siz az önce önemli bir şey söylediniz. Suyu çıkarsa onu alın dediniz.
Ha, hayır, şimdi bazen suyunu bırakacak ya, ağırlığı niye koyuyoruz?
Evet.
E, lahana yaprakları suyunun üzerine çıkıyor.
Çık. Ha.
İşte orada ne oluyor? Mantar oluşuyor, küfleniyor. Onun küflenmemesi için, bütün lahana yapraklarının suyunun içinde kalabilmesi için ağırlık koyuyoruz. Sebebi odur. E, öyle bir küf de görürlerse yani şey yapsınlar, kaşıkla alsınlar, zararlı bir küf değildir o. Onu söylüyorum ama mutlaka steril çalışacaklar. Yani temiz çalışacaklar. Reçel yapan bayanlar bilir, turşu yapan bayanlar bu işi gayet iyi bilirler.
Bunu ne kadar yapsınlar hocam? Yani
İşte ihtiyaçlarına göre, yani bundan e, böyle bir kavanoz yapabilirler, iki kavanoz yapabilirler. Bunları a, yani İsviçreliler, Avusturyalılar, işte Almanlar evlerinde büyük kaplarda hazırlarlar.
peki hocam. B on iki eksikliği için formülümüzü verdik.
Evet. Evet.
Hazırlaması da çok kolay.
Artık da yapılması yani çok son derece temiz bir şekilde.
Yani B on iki açığınızı bu şekilde e, kapatabilirsiniz ama B on iki eksikliği kronik bir eksiklikse mutlaka doktorunuzla konuşmak zorundasınız. Ben değerli izleyicilerimize şunu da söyleyeyim. Bakın B on ikinin üretilebilmesi için mutlak surette midenizdeki intrinsic faktör diye bir protein var. Bunu mide salgılıyor. Bununla beraber işte esas olan B on iki vitamini üretiliyor bakteriler tarafından. Yoksa eğer midenizde intrinsic faktör proteini üretilmiyorsa istediğiniz kadar ağız yoluyla ne alırsanız alın bunu B on ikiye dönüştüremezsiniz. Doktorunuz o zaman size onu intratekal olarak yani e, damardan verecektir veya bunun diğer vücuda alınım yöntemleri vardır. Onu doktorlarıyla görüşecekler.
Peki buyurun hocam, sorularımıza hızlıca devam edelim.
Evet.